Ve videoma hoş geldiniz. Bugün sesimle video çekmek istedim. Arkadaşlar, Vegbull ayıcığı çıkardım. Bazılarından da yardım isteyeceğim. Yani çevrim içi olanlara. Bu Maya'ya yardım için olarak düşünün. Maya'ya yardım ediyorum. İşten kovulmaması için. Ne yapacağım ya? Arkadaşlar, bildiğiniz yazacak petim kalmadı. Ay, ne yapacağım? Arkadaşlar, bir de para biriktirmemiz lazım. yüz elmas toplarsak bir sürü pet alacağız. Ya ben sesini kısmıştım. Ne ara açıldı? Arkadaşlar, bir de bug oluyor. Bildirim göndermeyin. Hayır hayır, bunu Maya'ya verin. Maya'ya vermem gerek. Arkadaşlar, Özgür'e yardım ediyorum. Maya da işten kovulmasını istiyorum. Dur. Vegbull ayıcığının fotoğrafını çekip Maya'ya etiketleyeceğim. Vegbull ayıcığı. Çok fazla var. Maya. Arkadaşlar, Maya'yı arkadaş olarak eklemem lazım. Maya.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dur onu ekledim. Allah kahretsin. Admin keşke başka bir Maya'yı kreatör yaptırmasaydın. Hepsi senin yüzünden. Allah kahretsin. Şimdi Maya'nın kabul etmesini bekleyeceğim ya. Admin yüzünden bu bug'lar oldu. Tamam, yardım. Ama yazacak petim kalmadı. Benden de takas istemeyin. Dur, yazacak petim kalmadıysa ben pet pod alacağım o zaman. Of. İleriden de şu petlerden alacağım. Arkadaşlar yardım. Maya'ya yardım. Maya'ya yardım. Arkadaşlar ben pet buldum. Allah'ım nereden açacağım? Bütün hepsi paralı olmuş. Arkadaşlar soy tilkisini alıp hayır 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 hayır. Eşek var mı diyeceğim, eşek var mı? Hayır yapacağım. Yazacak petim kalmadı. Yazacak petim kalmadı. Nereden pet toplayacağım? Dur. Pet shop'a gideceğim. Ben de pet Ben de pet podu olması lazım. Ayıcık petlerini çıkarmıyorum burada. Uyanık sadık dost yuvası. Bunu koyacağım.
Arkadaşlar şimdi bu uzun sürer. Hadi ama ya on bir saatmiş. Şaka mı yapıyorsun sen? on bir saate nasıl bekleyebileceğimi ben düşünemedim. Abi saat daha dört. Nasıl olabilir de ben saat yani on bir saat boyunca bekleyebilirim. Arkadaşlar eşek toplama görevindeyim. Yazacak petim kalmadı ya Rabbim. Bir sürü harcadım bildiğin. Gecemedi. Evet, yazacak petim kalmadı gördüğünüz üzere. Trix. Şu bu. Arkadaşlar sırlar arayıcı benim en değerlimdir. Bir de Trix. Trix giydireceğim.
My name is Trix.
Sadece bu gözlük var. Bunu da alacağım. Trix benim en değerli petimdir. Dur, şunları kaydedeceğim. Şey Arkadaşlar bunu ne ara eklediler? Dur, yardım. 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 Ver. Ver bulayıcı. Eşek. Arkadaşlar bir de Maya'ya eşek topluyorum. Yeter ki Özgü'ye verebilsek. Yeter ki Özgü'ye verebilsek. Yeter ki Özgü'ye verebilsin. Yardım toplamaya gidiyorum. Hmm, yapamam ya. Dur, yardım toplamaya gidiyorum o zaman. Arkadaş, eklemediğim kişilerden yardım istiyorum. Lütfen eşek verin. Allah rızası için eşek verin. Bir de veç bulayıcı. Bir tane veç bulayıcı bile etmez. Hila. Bütün partiler nasıl dolu olabiliyor? Siz parti aşığı mısınız? Oraya pet toplamak için mi gidiyorsunuz gerçekten? Ben taş gibi. Sonunda. Sonunda. Eşek olması lazım. Evet. Eşek. Eşek toplamam lazım. Tamam. Sadık dostlar. Deli ediyorum ben. Sadık dost. Sadık dost arıyorum. Kabul edin. Bunu mayamız işe Yapıyorum. Kabul edin. Yardım. Kreatör. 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 Yardım. Ben sulayıcı. Yardım. Kreatör. Eşek. Yardım. Ben sulayıcı. Niye kimse görmüyor? Yardım. Ben sulayıcı. Yardım. Eşek. Eşek Maya'ya yardım. Hashtag. Hashtag Maya'ya yardım. Hashtag Maya'ya yardım. Yardım. Hashtag Maya'ya yardım. Hashtag Maya'ya yardım. Arkadaşlar kabul edin. Lan kabul edin. Kabul edin. Allah'ım. Kabul edin. Bu arada Maya'ya yardım ediyorum. Ben sulayıcı. Eşek. Kreatör. Kreatörler. Yardım. Eşek. Sulayıcı. Yardım. Tamam kimse anlasın. Uyku niyeti olandan yardım isteyeceğim. Oğlum nasıl yardım isteyeceğim. Yardım. Lan oğlum delirdiniz mi? Ben Maya'ya yardım ediyorum. Ben sulayıcı. Ben sulayıcı. Yardım. Ben sulayıcı. Yardım. Ben sulayıcı. Kreatör. Eşek. Yardım. Ben sulayıcı. Vessel. Eşek. Ben sulayıcı. Yardım. Kreatör. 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 Eşek. Ben sulayıcı. Ben sulayıcı. Kreatör. Eşek. Ben sulayıcı. Yardım. Kreatör. Eşek. Ben sulayıcı. Yardım. Kreatör. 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 Kreatör.
Anlayın eşek. Ver bulayıcı. Yardım. Yardım diyorum ha. Eşek. Eşek. Lan eşek var mı diyecektim. Lan anlamıyor musunuz lan? Kreatör dediğimde kastettiğim şey Maya'ydı. Pembe isterim isterseniz. Pembe. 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 Şundan yardım isteyeceğim. Pembe. Yardım. Pembe. Pembe. Pembe kreatör. Pembe kreatör. Pembe. Pembe. Kreatör. Kreatör. Pembe. Eşek. Yardım. Ve sulayıcı. Kreatör. Pembe. Yardım. Eşek. Ve sulayıcı. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Eşek. Beş bulayıcı. Lan nasıl olmaz sizde? Dur. Beş bulayıcı. Eşek. Aha var. Yardım. Pembe. Kreatör. Kreatör. Pembe. Yardım. Pembe. Kreatör. Kreatör. Pembe kreatör derken Maya'yı kastediyorum. Anlayın. İki ayak. Hayır. Beş bulayıcı. Eşek. Var mı? Nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Eşek vardı. Eşek. Var mı? Evet. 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 Sana karşılığında bir şey vereceğim. Arkadaşlar şu anda pet seçiyorum. Ben de bir tane work help ayıcı vardı. Sana work help ayıcı. Eşek. Yardım. Virtual ayıcı ya da eşek. Eşek. Yardım. Yardım kreatör. Pembe kreatör. Pembe kreatör. Maya'yı anlatmaya çalışıyorum sana. Ben de eşek. Eşek var mı? Allah kahretsin. Var mı? Eşek. Eşek var mı? Evet. Tamam tamam. Var. Allah kah. Allah rızası için ver şunu. Eşeğini. Eşek aldım. Eşek aldım. Bal gibi de eşek aldım. Eşek. Eşeğini aldım. Arkadaşlar Maya'ya yardım ediyorum. Maya'ya yardım. Maya'ya yardım. Eşek. Aha. Var. Eşeği var. Eşeği var onun. Eşeği. Eşeği var. Eşeği var. Eşeği var. Bana ver.
Eşeği var. Kreatör. Pembe. Pembe kreatör. Pembe. Pembe kreatör. Pembe kreatör. Yardım. Eşek. Var mı? Eşek. Pem kreatör. Pembe kreatör. Kreatör. Eşek. Pembe kreatör. Lan Allah'ım pembe. Pembe. Eşek kreatör. Tamam sana ne? Work help ayıcığı veriyorum. Tamam. Work help ayıcığı veriyorum. Work help ayıcığı. Yardım. Pembe kreatör. Pembe kreatör. Pam. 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 Dur Pam'sa yardım. Pam. Pembe. Lan oğlum anlatsana, ben Maya'dan bahsediyorum. Bunu nasıl anlamıyorsun? Pembe. Pembe kreatör. Pembe kreatör. Pam. Pembe pam. Yardım. Pam. Pam. Pam bana. Pam. Pam. Pam'sa yardım. Pam. Yardım. Eşek var mı? Eşek var mı? Eşek var mı? Pam yardım. Pam yardım. Kreatör. Kreatör. Tamam. Tamam. Sana work of hair ayıcığı veriyorum. Work of hair ayıcığı. Eşeğin, eşek topluyorum burada. Özgüm için eşek topluyorum. Maya yeter ki işten kovulmasın diye eşek topluyorum. Hangi sağlık dostu istiyorsun? Eşek! Eşek! Pams'a yardım diyorum. Yani anlayın. Pams. Pams'a yardım. Pams'a yardım. Kreatör. Kreatör. Pams. Kreatör. Pams kreatör. Pams kreatör. Yardım, eşek var mı? Eşek! Eşek var mı? Var mı? Eşek var mı? Eşek var mı? Tamam, okey. Okey, kabul et. Kabul et. Kabul et. Tamam. Tamam, ok diyorum. Ok. Ok diyorum. Karşılığında work of hair ayıcıklarımı veriyorum. Sen. Dur, Pams'a Maya'ya yardım olarak. Pam. Kreatör. Pam. Yardım. Eşek.
Var mı? Oğlum lütfen Maya olduğunu anlayın. Tamam ok. Ver. Ver Maya'ya yardım. Allah'ım lütfen ne olur bunu kabul et. Bunu karşılığında kabul et. Work of Heart ayıcığını. <coughs> Work of Heart ayıcığını kabul et. Sen. Şaka yapıyorum. Verdim. Var mı? Lütfen. Aa! Maya'ya yardım. Maya'ya yardım. İşten kovulmayacak. O işten kovulmayacak. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Gerçek hayatta Maya'ya yardım ediyorum. Gidiyorum ben. Gerçek hayatta. Pam. Yardım. Pam. Maya'ya yardım. Pam. Helper. Yardım. Pembe. Pembe. Teşekkürler. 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 Arkadaşlar tamamen onun için dur. Onun için eşek verdim. Aha! Eşek! Vallahi eşek! Vallahi eşek verdi. Vallahi eşek verdi. Sana arkadaşlar yalnız özür dilerim. Maalesef ki plak plak veriyorum. Arkadaşlar özür dilerim yalnız. Plak ver yeter ki mutlu ol. Plak ver. Arkadaşlar çok üzgünüm eğer bu videoyu izliyorsanız. Sen şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Nasıl? Pem Creator pembe yardım. Teşekkürler. Teşekkürler. Pams'a yardım ediyorum. Rica ederim. Arkadaşlar Maya'ya eşek topladım. Eşek verdim. Eşek verdim. Eşeği aldım. Arkadaşlar şu Burada üç tane eşek topladım ve Maya, lütfen beni eğer bu videoyu izliyorsan bu videoyu izliyorsan eğer Maya, bunları bütün hepsi için bana rica et. Teşekkürler. Arkadaşlar, Maya'ya yardım için topladım. Maya'ya yardım için. Arkadaşlar şimdi muhteşem. Arkadaşlar hem bunları yani üç tane peti Maya'ya vereceğim. Yani yeter ki Özgü eşeklerine geri kavuşsun. Yeter ki Özgü'yü eşeklerine geri kavuşsun. Özgü'ye yardım, Maya'ya yardım. Maya Kral söylüyor. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum.